Evet arkadaşlar, Yeniçeriler Online Gaming'den herkese merhabalar. Bugün yine sizlerle beraber Construction Simulator 2 oynayacağız. Şimdi bazı arkadaşlar, videonun başındayken söyleyeyim. Bazı arkadaşlar bana yorum atmışlar. Yorumlar bayağı bir geliyor bana. Construction dedi ki bu oyunu oynayacağız. Bu oyun nasıl oynanır bilgisayarda, onu tanıtacağız filan. Şimdi bazı arkadaşlar bana abi Construction Simulator 3 oyna filan diyor. Şu an 3 bilgisayarda yok. Arkadaşlar ben telefondan filan oynamıyorum. Oynayanlara da baktım, saçma sapan oynuyorlar. Ben bilgisayarda oynanan oyunları oynuyorum. Construction Simulator 2 de bilgisayarda var. 3 bilgisayarda yok. Böyle devam ediyoruz. Şimdi yeni bir kontrat aldık değerli arkadaşlar. Ufak bir vinçle şey kaldıracağız burada. Sonrasında bir hafriyat çalışmamız ve sonrasında beton dökmemiz var. Ufaktan başlayalım. Şimdi vinç'i aldık abi. Bu inşaat sahasına gideceğiz de inşaat sahası şurada. Bir sürerek gidelim. Akşam biraz oynadım. Yeni aparatlar aldım. Yeni aparat dedim yani damperli kamyon aldım. Bir de beton mikserini yeniledim. Buradan girelim bakalım. Şuradan gösteriyor galiba. Böyle gidelim. Arkadaşlar yani ilk başta ben Construction Simulator 2'yi şöyle söyleyeyim. 2015 gibi zannediyordum ilk aldığım zaman. Ama 2015 gibi çıkmadı. Ama olsun. Bu da yani oynadıkça sarıyor. Şimdi bunda mesela asfalt makineleri var. Paleti boşalt diyor. Küçük kablo makarası boş. Tamam. Tamam babacığım. Bunu yapalım. Bunu yapalım da. Biz bunları mı bunu atacağız acaba? Dur bakayım. Bunu mu al diyor bize acaba? Bir dakika şunu tutalım. Tabii ben de birazcık şey yapıyorum değerli arkadaşlar. Hani acemilik çekiyorum da. Ha, şunları şunu atacağız galiba vinçle. Ben de sizlerle beraber yani bu oyunu yeni oynuyorum. Ama şöyle bir şey var. Geçen Construction Simulator 3'ü inceledim. Araçlar bayağı bir başarılı. <clears throat> İnşallah bir bilgisayara çıkar da bilgisayardan oynarız onu da. Kaldırıp şey yapalım. Atalım şunu. Buraya mı atacağız? Ha yok lan, oraya atmıyormuşuz. Bir dakika. Hop hop.
Bir dakika. Şimdi videolar biraz uzun oluyor. Bunun sebebi de şu. Değerli arkadaşlar. Yani araçların hareket kabiliyetleri yavaş. Buraya koyalım. Ondan dolayı yani böyle hızlı da oynanmaz bu oyun. Gerçi ben hızlı oynuyorum da bu oyunu. Şimdi tanıtım yapıyoruz vesaire filan. Evet, şunu da alalım. Bu yön tuşlarını gösterdim. Bilgisayarda oynarken bütün her şey bu yön tuşları falan vesaire şeyden oluyor. WASD ok yönleri vesaire falan oralardan oluyor. Tamam babacığım. Şuraya koyalım. Bunu alalım. Çok indir. Ayarlayamadık. Şuraya koydum. Atlayalım. Şimdi bu oyunda asfalt finisheri var. Asfalt atabiliyorsun vesaire falan. Onları da size göstereceğim. Ama onu başka bir videoda göstereceğim. Videonun başındayken değerli arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi kesinlikle unutmayalım. Bu arada yorumlar bayağı var. Şimdi bunu buraya... Ha, ne diyor? İnşaat alanı... Aa, tamam. Bir dakika. Hop hop hop. İnşaat alanını kazacağız. Şöyle yapalım. Burada bir kalsın. 3'e basalım. Araçları bayağı bir yeniledim ya. Şu eskavatör bizim kiralık. Bunu inşaat sahasına şöyle hızlıca götürelim. Bir şey lobet yok abi. Lobeti alamadık ya. Lobet olsaydı lobete yükler götürürdük. Bir de 2015'te bunun arasındaki fark şu arkadaşlar. Benim daha önce de 2015 çektiğim videoların çoğu biz multiplayer oynuyorduk. O zaman yardımcılarım vardı. Şimdi bunda öyle bir avantajın yok. Yardımcın vesaire falan yok. Hani böyle kamyonu götürsün döksün. Hani her şeyi tek başına yapmak zorundasın. Onun için videolar çok uzun oluyor. Yani sabırla izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı zaten devamlı söylüyoruz. Unutmayın. Yine takıldığınız yerler olursa sorun arkadaşlar. Bana yazın. Yorumlara ben cevap veriyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şunu biraz geri almam gerekiyor. Aynen. Açılsın diye. 3'e basayım. Kamyon aldım. Bunun damperi daha büyük diye.
Bunu da inşaat sahasına sürerek götürelim. İyi, devam et. Bu arada dün burada malzeme deposunu buldum. Onu aldım. Sonra ana merkez bayisi vardı. Onu açtım. <clears throat> Buradan gidelim. Hafriyat çalışmamızı yapalım. Hop. Bunu bir yanaştıralım abi. Gel bakalım. Tamam. Buna geçelim. Ama şöyle yapmam lazım. Şöyle kazmam lazım. Bir göreyim. Kamyonu görebileyim. Doğru mu? Buradan başlayalım. Bu derin bir hafriyat var demek ki. Bu arada bu toprağı götürüp sattığınız zaman kum ocağında ne oluyor? Para geliyor. Bilginiz olsun. Tamam, bir daha bir dalalım bakalım. Niye böyle aldı? Bir şey söyleyeceğim. Bu niye derin almıyor? Bir yanlışlık mı var? Yo yo. Ha, biz burayı yüzeyden mi alacağız acaba ya? Bu burayı kazdı ama. Dur bakayım. Buradan bir deneyeyim. Ha, yüzeyden alıyor. Aynen. O zaman biz şöyle yapalım. Buradan bir dakika. Buradan bir biriktireyim ben. Abi yüzeyden de nasıl olur ki ya? Bunu derinden kazmak lazım ama. Ve inşaat betonu atılmayacak mı ya? Tamam. Çok ufak alıyoruz ama. Böyle bir geri gideyim bakayım. Böyle de oynayayım. Ops. Abi nasıl bir şey ya? Aa, var ya. Bunu yanlış yaptık. O kadar çok büyük bir hafriyat değilmiş ya. Dün ben bir şey yaptım. Aldım da hafriyat. Tam bir bu.
Bir dakika. Şöyle bir vurayım. Yani şu açıyı yakalayayım bir. Evet. Aldım. Bir dakika şöyle. Açı şeyi de biraz açı sıkıntıları da var ya. <clears throat> Yani bu oyun telefondan nasıl oynanır inanın bilmiyorum ama yani bilgisayarda zor oynanıyor. O kesin. Şimdi bu yeni akıma başladık. Yeni akıma da arkadaşlar destek atın yani ha. Böyle izleyip izleyip kapatmayın. Abi ekskavatör hareketleri biraz, hassasiyetleri biraz şey. Evet. Biraz geri almam lazım. Ulan bir araba bile şey çıkmadı ha. Gel şöyle. Evet, çok güzel. Sen böyle kal. Ben şuna bir şuraya alalım. Asfalt olayı çok güzel ama asfalt araçlarını kullanmak ya ince detaylar var ya. O detayları işte adamlar giriyorlar böyle oyuna. Ha diyor öyle mi falan filan diyor. Dandik diyor, hemen çıkıyor. İlk başta benim yaptığım gibi. Ama sonradan ben bir çözdüm mevzuyu. Yani o yol finisherlerini falan yani kullanmak gerçekten yani çok güzel. Ben kullandım, bayağı da bir zevk aldım. Tam vurayım bir tane. Nereden aldım? Aldım. Az geri gel. Böyle vurayım. Abi çok şeyden yüzeyden aldırıyor. Derinden aldırsaydı. Dün bir tane hafriyat aldım abi. Acayip yani derinde. Şimdi bunda büyük projeler var. Şimdi biz önemli olan şöyle bir şey var. Büyük projeleri açmaya çalışıyoruz. Yani daha ciddi paralar kazandıran falan. Bir de araçlarımızı açmamız lazım. Şimdi bu işler kademe kademe oluyor. Burayı göremiyorum. Buradan da geri vurayım.
Bu hafriyat alma olayı biraz saçma oldu. Niye saçma oldu? Bizden kaynaklanmıyor. Oyundan kaynaklanıyor. Bu yüzeyden şunu aldırıp bize beton döktürecek galiba ya. Buradan alayım bakayım. Burada beton atma var diye biliyorum. Temelin içine bir girelim. Kazdığımız yere. Buraya bir kazalım. Doldu mu lan bu? Bir dakika dur. Oo, dolmuş mu? Ha, şimdi şöyle bir şey yapalım. Şuna binelim. Aa, şey de bitti lan. Tamam. Bir dakika. Sen çıkabilecek misin buradan? Buradan bir gidelim. Gidelim bunu dökelim. Sonra biz galiba buraya beton dökeceğiz. Beton alıp gelelim. Aa, sürerek gidelim abi. Bu buraya ev mi yapacak, ne yapacak tam bilmiyorum da. Öyle bir gördüm kontratı, kabul ettim. Kontrat olayı var. Yani o kadar da çok şimdi kötü değil ya. Bazı sıkıntılar var burada. Aracın içine giremiyorsun. Bir. Bir ikincisi tamam, arabalar mesela şu kamyonlar falan hızlı, güzel gidiyor. O güzel. Şimdi burada bazı kontratlar var. Şimdi biz ikinci şehri açtık. Şehir var. Üçüncü şehirde daha büyük projeler yapılıyor. Şu an bu oyun şöyle yapıyor. Kasabada başlıyorsun, küçük projeler yapıyorsun. Sonra bir orta seviyeli şehre geçiyorsun. Orta seviyeli projeler yapıyorsun. Sonra büyük şehre geçip büyük projeler yapıyorsun. Şimdi biz büyük şehrin peşindeyiz. Büyük projelerin peşindeyiz. Ama o zaman işte videolarımız parça parça olacak. Yine dediğim gibi yani bu oyunda aklınıza takılan bir yerler varsa benim hani eksik söylediğim yerler yardımcı olurum. Yok bu arada, yine söylüyorum. Şimdi şunu dökelim değerli arkadaşlar.
Dökelim. Dökülsün. Buradan bir paramızı alalım. Sonra şeyi getirelim. Beton mikserini getirelim. Aa, 4401 dolar verdi. Bu delikanlı burada kalsın. 3 yapalım. Beton mikserine girelim. Beton mikserinde böyle söyleyeceğim. Beton olması gerekiyordu galiba. Var galiba. Neyse bu beton mikseri de bayağı bir alıyor. Olsun, biz gidip yine bir dolduralım bunu. Gidelim dolduralım. Şimdi bu oyunu ben bir 15-20 video yapıp seri yapacağım bunu. Diğeri gibi. Yani güzel oyun. Oynanılabiliyor yani. Zevk alıyorsunuz. Böyle işlere meraklıysanız oynanabilir. Tabii hani mesela şöyle bir şey var. Grafikleri falan 2015 gibi olabilir. Veya Farming Simulator'ın hani grafikleri var ya 2000 bunlar gibi olabilir. Yani daha detaylı çalışılabilir bu oyun. Buradan gidelim. Bakın şöyle asfalt beton aldığınız zaman, tamam mı? Şu aracı, yani bu aracı şu karenin içine tam getirin ki beton dolsun. Bu arada betonu doldurmak için de F tuşuna basıyorsun. Evet, bas abi. Evet. Aracın içinde biraz varmış. Biraz aldık. Beton da pahalı kardeşim. Asfalt da pahalı, beton da pahalı. Şimdi bunu inşaat sahasına götürüp dökeceğiz. Ama o bizden kaç para alıyor şimdi? Bir dakika. 11.425. Bir kardeş. Bu arada videolar geç gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Zaten siz bu videoyu izlerken ben bir diğer videoyu hazırlıyor olacağım. Sebebi de şu, işe gidip geldiğim için yoğun oluyoruz, yorgun oluyoruz vesaire falan. Yorgunluktan dolayı yani çekilmiyor. Yani normal hayatta da ben bu işleri yapıyorum. Bir inşaat firmasında saha şefliği yapıyorum. Orada yine hani eskavatör var, silindir var, kamyonlar var. Bayağı bir yoğunluk. Ama bu iş işte şöyle bir şey var. Kanımıza işlemiş yani. <laughs> Oo, çayı soğuttu. Yani Şimdi betonu dökeceğiz ama şöyle bir şey var. Buradan şeyi çıkartmamız lazım ya. Ekskavatörü. Buradan girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Evet. Üzerine bir daha tıklayalım. Şöyle bir şey yapsak. 6000 verdi. Tamam. Abi işte pompayı açmamız lazım ya bizim. Böyle ekskavatör her zaman doğru park edişi şudur. Evet. Geçelim. Şuraya gelelim. Bizim şu babayı açalım. İşte burada biraz sıkıntı yaşayacağız betonu dökerken. Çünkü pompamız yok. Gel abi. Şimdi böyle sen bir yanaş. İçine girebiliyorum. Aa, içine girsek de olur lan kalıbın. Aynen. Şöyle dökeriz bunu. Buradan başlayalım. Başla abi beton dök. Böyle sağ sol yapalım. Yani normalde böyle kalıbın içine girilmez de beton dökülürken işte bizim pompamız yok, alamadık, paramız yoktu vesaire falan oldu. Şimdi böyle böyle dökeceğiz burayı. Arkadaşlar. Şey gelir. Biraz daha iyi. Bu arada 2015 oynamak isteyen varsa benimle beraber yorumlara yazın videonun altına. Her türlü oynarız yani, sıkıntı yok. Beraber girer oynarız. Ha, benim aşağıda eski videolarım var. Onlara bakabilirsiniz. Benim. Bu. Mecbur böyle dökeceğiz yani, başka yolumuz yok bizim. Yani pompa lazım. Evet tamam, zaten bitti. Bunu durduralım, boşa akmasın, tamam.
Bir süre sonra diyor. Oyun kendi şeyi var. O level 10'a geldik. Güzel. Ama otomatikman bina yaptı. Tamam, sıkıntı yok. Biz bu projeden ne kadar kazandık? 73.500 kazandık. Tamam. 115.000 paramız var. Ne diyor ya? Yeniden Oo, yeni araç varmış. Dur bakalım. Bu arada şu araçlar bozuluyor. Tamir lazım araçlara. <clears throat> Şuradan girelim. Araç galerisi neredeydi lan? Burası. Ha. Gir bakayım. Yeni araçlar açıldı falan filan diyor da bakalım bir on. Şimdi bu oyunda şöyle bir şey var. Araçları kullandığın zaman arıza veriyor. Bu arızayı nasıl gideriyorsun? Bunun ayrı bir videosunu yapacağım. Bu çok önemli bir şey. Şimdi benim araçlardan bazıları arızalı. Ha, ben bir ekskavatör almak istiyorum. 195 lira ya. Bunu satın alsam mı acaba ya? Oo, loader açıldı. Tabii. Şimdi ben bu açılan üf. Oo. Abi bu ne lan? Şuna baksana. Kaya kamyonu falan açılmış. Mobil vinç açılmış. Mobil vinç var ya, acayip işe yarıyor. Şu pompayı alacağım. Çünkü ikisinin de değerlerine baktım. Şuradan değerlere bakıyorsun. Tamam ya, şu grader'i açacağız. Şunu açacağız. Tamam. Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum. Değerli arkadaşlar. Evet. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunu alacağım. Şimdi şu 3 araç asfalt için bunun videosu gelmesini, yani bu yol yapma videosu falan gelmesi istiyorsanız bunların hani kullanımları zor. Püf noktaları var. Yorumlara yazın. Yorumlara bu 3 alet çok zevkli. 10 numara şey var ve detaylı ince bir iş istiyor. Bunları kullanırız. Tamam mı değerli arkadaşlar? Bunları kullanırız. Bunları hallederiz. Bunlarda sıkıntı yok. Bunlar da zaten bizim şeyler. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Videoyu kapatalım. Fazla uzun olmasın. Çünkü uzun olduğu zaman insanlar sıkılıyor, izlemiyor. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Yorumlara bakıyorum. Yorumları okuyorum. Katıl butonu açtım. Katıl butonundan katılmayı yani siz bilirsiniz. 5 liralık bir katılma ücreti var. Katıl alırsanız, bana destek olursanız sevinirim. Şöyle yapacağım. Orada ben yanlış bir ayarlama yaptım. 5 liralık bir katıl alanla özel bir video çekeceğim. Beraber oynayacağız.
Yine videolarımın altına Discord linkimi bırakıyorum. Benim Steam hesabımı bırakıyorum. Steam'den mesaj atıp ulaşabilirsiniz. Discord'a gelip kayıt olup ulaşabilirsiniz bana. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.